Tek sefer kullanılan bir şey miymiş bu? Backpack aksesuarı diyor. Allah Allah. Bunu ekipte balıkçı kimse balıkçının sırtına mı takıyoruz yani? Atıyorum bir kahve olsa bunu equip edersek ha çantanın götüne takıyor. Bir kahvenin çantasının götünde dursun şimdilik o. Aranmamızın düşmesi lazım artık bir an önce. Şurada diğer maden var. Oraya gitmeden önce şuradan aslında şuradaki tüccarlara yürüsek de herhangi bir guardla martla karşılaşmadan şuradaki tüccarlardan şey mi alsak? Tamir malzemesi mi alsak? Zırhımızı tamir etmemiz lazım. Şu anda gireceğimiz bir fight ağzımıza sıçar bizim. Bunlarla olmadı. Bunlara yetişelim. Amına koyayım, kimse de mi yok ya? Hop, guardlar geliyor yerden. Guardlar geliyor baba, ben kaçar. Baba ben kaçar. Ben uzar. Burada bir şey var. Ormanın içinde. Hem oraya gidelim, orada bir şey kurarız. Kamp kurarız. Karlar yoruluyor. Uykuları geliyor. Ey, hatırladım bu lanet yeri. Bu görevi hala yapmadık, farkındasınız değil mi? Burada bir kamp kuralım. dokuz parça yemek yememiz. dokuz parça ne lan? Niye dokuz parça? Bizim yemeğimiz neden dokuz parça yememiz gerekiyor bizim? İlk kahve artık yemekleri sen yapıyorsun abi. Sen artık yemek yapıyorsun. Tuzumuz mu yetmedi amına koyayım? <laughs> Tuzumuz yetmedi ya. Abi tuz almamız lazım. Bak, ekmek yapmak için on altı parça tuza buradan ihtiyacımız var. on bir parça da buradan var. yirmi yedi, yirmi yedi tane tuz almamız lazım abi. Neyse şimdilik sosisle hallettik işi de. üç sosisle çözüyoruz şu anda.
Güzel, yetmiş puanın altına düştük. Artık aranmamız kalktı mı? You, you are wanted for the following reasons. High suspicious. Hala bunun ellinin altına mı düşmesi gerekiyor? Arraydik. Tinkerer. Yap bakalım biz oradan bir lockpick mockpick bir şeyler. Torch üretmemişiz mesela daha önce. Torch üretelim. Knowledge'ımız yükselsin. Bir knowledge defteri çalacağız diye ne hale geldik amına koyayım. Bunda bu ya. Çadır yapabiliyormuşuz lan. Çadır yapalım mı? Yapayım mı çadır? Bir de çadır yapalım ya. Çiko sıçtın ağzımıza Çiko ya. Bir de çadır yaptım abi. Bunlar nasıl olsa yapılacak yani. Hem Tinkerer'ın seviyesi gelişiyor. Lectern'ı da yapabiliyoruz. Bundan da yapayım. Bundan da yapayım abi. Knowledge puanını aldık. Bunu şöyle koyalım. Şöyle koyalım. Oh. Güzel oldu ya. Köy gibi olduk amına koyayım. Bir tane knowledge puanımız geldi. Bakalım var mı daha önce yapmadığımız, yapabildiğimiz herhangi bir şey. Yok, her boku yaptık daha önce. Bir tane daha lockpick bas. Lockpick iyi oluyor. Şimdi bunu kullan dedik. Aha. Buraya ne koyacağız da araştıracağız ki? Bunun çalışma şeyi neymiş? Piece together antiqu antiquities found in the tombs of the ancient during a rest. Aa, bunların kampı burasıymış. Ne yazıyor? Bandits. Haydut, haydut kampı varmış burada. Burada da asker kaçaklarının yeri varmış. İki tane yer biliyoruz şu anda. Tek slota koy be. Buraya mı? Oraya da konmuyor.
Envanterinde olanlar burada gözüküyor. Burada gözükenleri bu tarafa çekip research yapabiliyorsun. Bizim envanterimizde bir bok yok daha onunla alakalı. Görev item'ı zaten. Şunu şuraya koy. Şunu satılacakların arasına koy. Daha önce bulutla sattığımız şeyler vardı ya, onlarla alakalı büyük ihtimalle. Neyse, neyse bir knowledge puanımız var. Bu knowledge puanımızı neye kullanmalı? En son kılıç açtı, şey bıçak açtıydık kıza. Bıçak yapacaktık. Bıçak ve kalkan yapacağız. İkisine de malzememiz var mı? beş, altı, üç. beş, yedi, on iki. on iki. Bir parça, iki, iki parça daha iron'a ihtiyacımız var. Bir parça oduna ihtiyacımız var. Ee, derimiz yeterli. Açmadık mı Bow of the Brave'i? Vermedik mi okçunun eline daha iyi? Ama beyaz deri lazım. Onun için de hayaletlere gitmemiz lazım. Ay! Araştırılabilecek bir şey olursa büyük ihtimal orada çıkacak. Aynen aynen. Kamptan çıkınca bunları üzerimize mi taşımamız gerekiyor yoksa kamp alanında standart kalıyor mu? Üstümüze taşımamız gerekiyor. Hem sempatik hem yakışıklı. Doğrusu çok mert bir delikanlı. Bir büyüye kalbim. <clears throat> Benim sigaram mı bitti ya? Sigaram bitti. Ben bir cüzdanıma bakıp geliyorum içeri. Yemek şeyini aç, yemek azaltanı. Yemek azaltan çok azaltmıyor ki ya. Tinkerer'da var mı lan yeni şeyler? Tinkerer'da bir dünya şey açtık. Yok. Yemeklerde var mı yeni şeyler? Yok. Yani var da. Aslında bize domuz eti de var ha. yedi parça domuz etimiz var. Domuz etinden de bir şeyler yapmayı öğrenebiliriz aslında. Artı üç food'a çıkartıyor. Bu da tuzla kullanılıyor. Balıkla var. Kuzu etiyle var. Şey var. Bir de burada bir şeyler var. Aha. The sticky essential component braving alcohol. Hand bomblet diye bir şey varmış. Bundan yaptığımızda e, knowledge puan verecek. Benim elimde şimdi bize bizim yaptığımız balta var. Aynen, senin elinde bizim yaptığımız balta var. Geliyorum ben hemen ya. Dur bir içeri bakacağım, cüzdanıma bakacağım. Ne alabiliyor muyuz acaba bunlar?
Allah'ım ben inanılmaz zeki bir adamım ya. Ben inanılmaz zeki ve öngörülü bir adamım ya. Cüzdanımın altına bir paket sigara koymuştum. Cüzdanımın altına. Burada sigara önümde kalırsa içer çok seri bitiririm diye. Öbür sigara şimdi azaldıydı, az az içtim ya. Öbür paketimi de cüzdanın altına koymuşum. Cüzdanı almaya bir gittim, altından sigara çıktı. Kendimi biliyorum ya. Kendimi kandırmışım resmen. Ucuzken rahat rahat içelim ha. İlaç muhabbetini daha öğrenemiyoruz. Kemerleri memerleri de yapmayı bilmiyoruz. yüz kırk tane diş oldu. Şu diş sayısını iki yüze çıkartalım. Avcıya gidelim. Avcıda takas yapalım. Avcıdan bir şeyler alabiliriz o zaman. Ya bir şey söyleyeceğim bak. Biz bir grup maceracıyız. Biz bir grup maceracıyken ben adamlarıma neden maaş ödemek zorundayım? Sonuçta biz bir maceraya atılmak için bir araya gelen bir grup değil miyiz? Biz niye maaşlı çalışıyoruz? Yani bizim maaşlı çalışmamıza gerek yok ki abi. Bu maaş olayı kötü. Ya şöyle, maaş veriyorsam karınlarını doyurmamam lazım. Hem karnını doyurup hem maaş neden veriyorum ben bu adamlara? Zaten amına koyayım bir boku para harcamıyorlar. Sigaraları yok. Bir şeyleri yok. Sigara daha icat edilmemiş zaten amına koyayım. Elindeki bütün silahları ben veriyorum. Üstündeki zırhı ben veriyorum. Ee, ekipten ayrılıp bir yere gidip bir şey yapmıyorlar. E, karnını ben doyuruyorum. Hiçbir masrafı yok. Verdiğim paralar nereye gidiyor? Çarların iç cebi mi var amına koyayım? Eşlerine falan yolluyorlar. Ya siktirtmesin eşlerini abi. Hiç kimse bir, kim bir para mara yollamadı bugüne kadar vallahi. Ben hiç görmedim. Yollasalar görürdüm. Neden biz para veriyoruz sürekli? Çok sinir oldum şu anda. Yemeği bir azaltan mı diyorsunuz? Yoksa maaşları yüzde on düşüren mi? Abi biz yamyamlığa başlayalım. Başka türlü maceradan düşen her şeyi sen alıyorsun ama onu hiç saymıyorsun. Oğlum ben kendi cebime almıyorum ki. Ekibin ortak kasası zaten. Maceradan düşen her şeyi de ben almıyorum üstelik. Adam öldürüyoruz, adamın üstünden zırhını almıyorlar. Bıçağını almıyorlar. Alması lazım aslında baktığında. Adamın anasını siktim. Zırhı kırık da olsa almam lazım benim o zırhı. Baktığında. Maceradan düşen her şeyi almıyorum yani. Maceranın sonunda bana ne veriyorsa onu veriyor. Sigortası çalıştırıyor zaten bizi. Allah Allah.
Asgari ücret altında çalışır mı kanka? Yol yemek senin karşılaman lazım bir de. Allah Allah ya. Atını ver, bokunu ver. Hayat zor. Hayat zor ve kuşlar uçuyor. Yemek mi düşürelim, şey mi düşürelim? Bence yemek düşürmeyelim, bence maaş düşürelim abi. Maaşlar yüzde on düşsün. Paylarını veriyorsun işte. Ya paylarını kendi cebine mi koyuyorlar abi? Ne yapıyorlar paylarını? Zaten birlikte harcıyoruz ya. Neyse. Maaşları açıyorum abi. yüzde on düşsün amına koyayım. yüzde on daha az para ödeyelim. yüz ödeyeceğimize daha az öderiz herhalde. Hani kardeşlik aynen ya. Ne payı ya? Şaka bir yana evet orası bayağı saçma ama sonradan yanımıza adam alıyoruz falan. Sonradan gelenler belki ama ilk çete zaten arkadaş macerası. Evet. İlk çetede ben şey demedim ki, bir grup paralı askeriz demedim ki. Maceraya atılan bir grup arkadaşı seçtim. yüz altı yerine yüz ödüyoruz. Zaten yüz dört ödüyorduk kanka. Bir şey değişmedi şu an, düşmedi daha. Wage. Zaten yüz dört ödedik geçen turda. Topla malzemeleri. Topla malzemeleri abi. Tam resmen daha para almıyor. Bu abi paranın da lafını yapıyorsan bu saatten sonra ben yokum ya. <laughs> Ben bu saatten sonra yokum ya. Bu arada son görevde bizim dayının elinde olan bir tane map vardı ya. Hatırlıyorsunuz mu? Şehir merkezinde. Şehir merkezini bir hatırlayın, gözünüzün önüne getirin. Son görev o abi. Onu yaptığımızda yüz oluyor. yüz olduğunda gidip şeyden para alabiliyoruz. Geçiş kağıdı alabiliyoruz. Ama onun için de şehir merkezine gitmemiz lazım ve puanımızın düşmesi gerekiyor önce. O sırada lootlamadığımız alanları lootlayalım gidip. Inspectleyecek bir dalga var, dalga dulga var. Ben bir çay çekirdek bir şeyler alıp geliyorum. Okey. beş tane deri çıktı. Bu tarafı da açtık ya. Bu tarafa gitmemiz lazım bizim. Buraya değil de öbür tarafa gitmemiz. Buradan solda, sola gidiş var mı buradan? Ya bir grup bir grup köylü. Abi ben bunları kesiyorum ya. Sikerim ha. Yeter lan. Aa zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok, zırhım yok. Zırhım yok, olmaz. Abi bizim birilerini bulup tamir malzemesi almamız lazım. Bir grup köylü dağda. Dağdaki köylüleri kesmem lazım abi. Var mı gelen guard mart? Aha şurada şeyler var. Gelin bakalım aslanlar. Şu tarafa çıkacağım. O tarafı keşfetmedik.
Ay amınıza koyayım ya. Hepiniz mi yemek tüccarısınız abi? Herkes yemek tüccarı ya. Buradan yukarı yardır. Burada da bir tane maden var da o maden sıkıntı, sakat. O madene birazdan bakacağız. Bakacağız. Hepini açmadığımız taraflarına gidelim bari. Bir şey olsun yani. Bu arada Doritos'la dibine kadar oyna, her paketle yeniden başla. Arkadaşlar chat'e düşen linke tıklayıp bana destek olabilirsiniz. Aynı zamanda bu fırsattan siz de faydalanabilirsiniz. Doritos'un fırsatlarından. Doritos oyuncuları unutmamış. Size düşünmüş. Neden kaçamıyor mu abi? Şuradan arkaya geçiş yok mu? Aa, oğlum dağdan geçiş vardır lan belki. Aa bir dakika. Burada inemiyor mu yamaçtan aşağı? Niye inemiyorum bu yamaçtan aşağı? He? Bu yamaçtan aşağı niye inemiyorum? Bu alan stabil değil. Aa inebiliyorum. Aa inebiliyorum. Sınır ötesi kaçak, kaçak geçiş arkadaşlar. Kaçak geçiş bulduk. Vallahi iniliyor. İndik indik dur. Geçmedim mi sınır kapısını? Dur bu bölgeyi lootluyorum, ondan sonra sınır kapısını kaç kaçak geçiyorum. Geri çıkabilir miyiz bilmiyorum ama kaçak geçiyoruz abi. Kaçak geçiş bulduk lan. Yine beynimi kullandım amına koyayım. Geçen gene beynimi kullandım. Bir save alınır. <laughs> Bir save aldık gibi sanki. Ne dediniz o işte chat? Bir save aldık gibi, bir atladık gibi oradan aşağıya. Kaçak geçtik gibi map'i. Aa sen şimdi ananı sikeyim kurt sürüsü. Görme görme beni, görme görme. Görürseniz ağzımıza sıçarsınız. Yorgunuz, bitiz. Çekil ama kurtları. Şurada hemen şuraya yatıyorum abi. Aranmam da elli dört zaten. Şurada karın kışın ortasında göbeğinde. Buraya bir kamp kurarım abi ben. Zırhımızı halledelim. Aa çadırı kursaydık keşke dinlemeden önce. Bir dahakine bana hatırlatıyorsunuz. Çadır kuruyoruz dinlemeden önce. Şurada bir save aldım abi.
Tamam artık daha fazla. Ay bu ne? Haydut bilmem nesi. Haydutların da bilmem nesi varmış burada. Biz o ablaya on tane odun vermiş miydik? Vermemiştik değil mi oradaki ablaya on tane odunu? Keşke abla önce on odu, on, on, on odunu verseydik. Peki. Arkadaşım hiç size bulaşma niyetinde değilim. Şuradan o demirimi alıp gideceğim. Eyvallah. Kendinize çok cici bakın. üç tane kuru kafa falan var üstünde. üç dört tane kuru kafa var oğlum. Hayırdır amına koyayım. Aa, hayır hayır hayır. No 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 no. Görmediniz bizi. Hayır. Aa. Kızıyorum bak. Ya oğlum siktirin gidin arkamdan ya. Buradan arkaya sarkamıyor mu ya? Buradan arkaya sarkmam lazım. Sarkabilmem lazım. Bekle bir dakika. Buradan da aşağı inebiliyoruz ha. Chat bak buradan da aşağı inebiliyoruz ha. Ay uyanmış benim prensesim. Oy. Biz bir sınırı deneyek de bakarız. Yalnız bu sınır yanlış taraf olan sınır. Nehrin o tarafa geçmek için değil, başka bir yere geç. Bir de bu kullandığımız ipten geri çıkabiliyoruz mu acaba yukarı sonra? Onu merak ediyorum. Geri çıkış yoksa bizi çek at.